Ve bütün insanlığın üzerine olsun. Gerçekten çok özel bir gün yaşadık bugün. Müstesna bir gün. Kahramanmaraş'a öğle üzeri geldiğimizden bu yana öylesine yoğun bir sevgi seliyle karşılaştık ki Kahramanmaraş sokağından, çarşısından ayrılabilmemiz mümkün olmadı. Gençlerle buluşmamız vardı, onlara geç kaldık. Hepsinden haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Ve onları da bu toplantıya kattık. Siz sivil toplum kuruluşlarla yaptığımız, planladığımız toplantı da Kahramanmaraş sokağından ayrılamamız sebe- ayrılamamamız sebebiyle biraz geç başladı. Gerçekten Kahramanmaraş bugün bize bizleri özlediğini gösterdi. Biz de Kahramanmaraş'ı özlemiştik. Yüreğimizin derununda sevdiğimiz ve her zaman seveceğimiz ilham kaynağımız Kahramanmaraş'ı çok özlemiştik. Allah sizden razı olsun. İlham kaynağı dedim. Eğer bir şehir sağına soluna bakmadan, silahım var mı, yeterli barutum var mı, teçhizatım diye bakmadan, onuru için, namusu için, vatanı için hiçbir yerden talimat almadan ayağa kalkmışsa o şehre ancak ve ancak saygı duyulur, önünde hürmetle eğililir. Bugün Kahramanmaraşlılar bir kez daha bize bütün bu ilham kaynağımızın bu şehirde nasıl birikmiş olduğunu gösterdiler. Keşke çok daha iyi şartlarda karşılaşsaydık. Keşke çok daha iyi şartlarda Kahramanmaraş'a gelmiş olsaydık. Ama gördüğümüz Kahramanmaraşlılar, o vakur, o izzetli Kahramanmaraşlılar bugün bizi tebessümle ve büyük bir misafirperverlikle karşılamakla birlikte bir hüznü de bize yansıttılar. Esnaflarımız dertliydi. Akşam eve ekmek götürememekten şikayetçiydi. Onlarca kez emeklilerimiz durdurdu. Ve hayatımızın bu sonbaharında insanlardan borç istemekten utandık diyen emekliler. Taksi şoförlerimiz, taksi esnafımız durdurdu. Bir tanesi dedi ki, orada taksi esnaflarının başı durumundaki dostumuz, kardeşimiz, sizin döneminizde bu arabayı aldım dedi. Çünkü taksi esnafından Ö T V'yi kaldırmıştınız. Ondan bu yana bize bakan yok dedi. Bir emeklimiz, sizin verdiğiniz seyyanen verdiğiniz zamdan sonra doğru düz zam görmedik dedi. Arkadaşlar, Kahramanmaraş'ın onurlu insanlarını akşam eve ekmek götürmek kaygısına düşürenler bugün hesap verme makamındadırlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını bir Çin Büyükelçisi karşısında dün zedeleyenler, yaralayanlar halka ve istiklalimizin merkezi olan Kahramanmaraş'a hesap vermek zorundadırlar. Biz Kahramanmaraşlılarla buluşurken Sayın Cumhurbaşkanı da bir konuşma yaptı. Bu konuşma ibretlik bir konuşmadır arkadaşlar. Ben baktım ve bekledim. O konuşmadan size birkaç pasaj naklederek niçin Gelecek Partisi'ni kurduğumuzun daha iyi anlaşılabileceğini zannediyorum. Öncelikle gerçekten acaba bugün Sayın Cumhurbaşkanı hani one minute diye haykıran, hani ey Amerika ey Avrupa diye kükreyen Sayın Cumhurbaşkanı, Çin Büyükelçisi'nin dün Sayın Akşener'e ve Sayın Mansur Yavaş'a yönelik olarak açıkça tehdit ihtiva eden tweet'i karşısında ne söyleyecek diye merak ettim. Arkadaşlar, büyükelçilerin uyması gereken kurallar var. Kahramanmaraş'ın aziz şehitleri Türkiye Ankara'da istiskal edilsin, küçük düşürülsün diye şehit düşmediler. Hiçbir büyük büyükelçi, hangi ülkenin olursa olsun, ister büyük ister küçük, Ankara'da otururken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne orada görev yapan yine siyasi görüşü ne olursa olsun siyasiler ya da belediye başkanlarına parmak sallayamaz arkadaşlar, parmak sallayamaz. Ama dün Çin Büyükelçisi, bugün de Çin yetkilileri açık bir şekilde Türkiye'yi tehdit etti. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ses yok. Herkese milliyetçilik dersi veren, ikide bir de bize dönüp ağır hakaretler de bazen ihtiva eden konuşmalar yapan Sayın Bahçeli'den de ses yok. Doğu Türkistan'da tam da Kahramanmaraş'ın ruhuna uygun olarak söylüyorum. Hani Sütçü İmam'ın çocukları bunu çok iyi anlar diye söylüyorum. Doğu Türkistan'daki Uygur, Kırgız, Kazak, Müslüman Türk kadınları her gün tecavüze uğrarken, cinsel tacize uğrarken, evlerine yerleştirilen Çinli bir takım erkeklerin tasallutuna uğrarken, arkadaşlar Ankara susuyorsa, Ankara tepki vermiyorsa, Ankara bunu sineye çekiyorsa, artık o Ankara'da oturanların değişme vakti gelmiş demektir. Çünkü Ankara, Çünkü Ankara, Ankara zayıfların değil, onursuzların değil, zor zamanda Kahramanmaraş ayağa kalktıktan sonra İstiklal Savaşı'nı yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu şehirdir. Sadece Türkiye'nin başkenti değildir. Bütün Doğu halklarının anti-emperyalist mücadele içinde olan bütün halkların başkentidir. Onlar Ankara'ya bakar. Onlar Ankara'dan medet umar. Ankara'dakiler ise bir büyükelçinin açık bir şekilde yaptığı hakarete sessiz kalırlar. Bir kez daha söylüyorum. Böyle bir hakaret dünyanın neresinde yapılırsa yapılsın, ertesi gün o büyükelçi istenmeyen adam ilan edilir ve ülkesine gönderilir. Şimdi göreceğiz. One minute diye kükreyen Sayın Erdoğan'ın tavrını göreceğiz. O gün kükrüyordu çünkü o gün onun yanında Türkiye'nin onurunu düşünen ve rasyonel ama onurlu bir dış politika takip eden bir ekip vardı. Hepimiz vardık. Bir ekip olarak dünyaya meydan okuyan bir e, tavır sergiledik. Ama bugün onun yanında maalesef yirmi sekiz Şubat'ta açıkça başörtüsü düşmanlığı yapan, yirmi sekiz Şubat'ta açıkça ezan-ı Muhammedi'nin tekrar Türkçe okunmasını söyleyen, yirmi sekiz Şubat'ı destekleyen Doğu Perinçek var. İşte aramızdaki fark bu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bugün konuştu arkadaşlar. Bütün notlarını okudum. Yüreğim sızlayarak dinledim. Aslında bir itirafname. Bakın ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı bugünkü konuşmasında? Artık diyor Ecevit döneminde olduğu gibi Başbakanlığın önünde daktilo atıl, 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 atılmıyor. Atılan daktilolar mı var diyor. Bir kere atılan daktilo değil, yazar kasa. Tabii geçmişi kendisi unuttuğu için milletin de unuttuğunu zannediyor. Şimdi şu, şu soruyu sormak hakkımızdır. Eğer o gün kötü ise, o yazar kasa, <laughs> Cumhurbaşkanı ifadesiyle daktilo atılması kötü ise, o dönemin sorumlusu olan, en büyük koalisyon ortağı olan Sayın Bahçeli ile yan, eğer o kasa atılan kasa sadece Ecevit'e atılmadı, Sayın Bahçeli'ye de atıldı. Sayın Bahçeli'ye de atıldı. Ama şimdi sizler o gün Türkiye'yi krize sokanlarla berabersiniz. Ve niye şimdi atılamıyor biliyor musunuz? Atılmadığı için değil. Bakın size söyleyeyim. Hiçbir komplo da yok. Hiçbir provokasyon da yok. İşte bundan üç hafta önce Konya'daydık. Hazreti Mevlana'nın huzurundaki esnaf Sadece bir yazar kasa atmadı. Restoranındaki sandalyeyi, masayı meydana çıkardı, Mevlana meydana ve yaktı. Ertesi gün kendileriyle konuştum. Tepkileri çok açıktı. Aylar var ki siftah edemiyoruz. Ama bir taraftan da kongreler lebalep dolu ve diğer taraftan özel iktidara yandaş özel tesisler istisnalardan istifade ediyor. Biz evimize aş götüremiyoruz, kiramızı ödeyemiyoruz diyor. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı ülkeye gerçekten bir hizmet edecekse önce halkla arasındaki bariyerleri kaldırsın. Evet, eskiden Başbakanlığın önünde Sayın Ecevit'in e, e, önünde yazar kasa fırlatıldı. Şimdi niye fırlatılamıyor biliyor musunuz? Bakın, AK Parti'nin belki de en önemli hizmetlerinden biri ilk günlerde neydi biliyor musunuz? Başbakanlığın önünü, önü halkın geçişine kapatılmıştı, açıldı. Çok doğru bir tavırdı. Gururla o zaman izlemiştik. Ama şimdi Beştepe'nin önüne yaklaşması mümkün değil ki esnafın e, tepki gösterebilsin. Şimdi Cumhurbaşkanı'na elli metre bile yaklaşması mümkün değil ki tepki göstersin. Ayrıca açım diyene Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne dediği aşikar. Arkadaşlar, çok derin bir krizin içinden geçiyoruz. Devletimiz itibar kaybediyor. Yoksulluk diz boyu. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bunu görüyor olsa ki yoksulluğu, bakın ne diyor? Aynen ifadesi şu. Tencesini kaynatamayan her vatandaş on dokuz yıldır olduğu gibi bugün de yarın da dermanını biz, dermanı biz olacağız her vatandaşın. Bir kere olumlu bir gelişme var. Tencerenin kap-, e, kaynatamadığını kabul ediyor. Peki ama on dokuz yılın başarı hikayesini bugün söylediniz de on dokuz yıl sonra niye milletin tenceresi kaynatmıyor? Kim sorumlu? Kim sorumlu? Bakın bundan beş sene önce Başbakanlığı bıraktığımız günlerde üretici enflasyonu yüzde üç nokta iki idi yılda. Bu hafta açıkladıkları üretici enflasyonu yüzde otuz iki nokta bir. on misli, on misli. Tüketici enflasyonu yüzde altı idi, şimdi yüzde on yedilere geldi. Ve dünyada yüz doksan iki ülke içinde en çok enflasyona sahip yirmi ülke arasındayız. Hani G yirmiler var ya, G yirminin bir de enflasyon yirmisi var, onun içinde Türkiye. Dünyada en fazla faiz ödeyen ülke durumundayız, yüzde on dokuzda. Sayın Cumhurbaşkanı, işte bu sebeple tencere kaynamıyor. Tencere kaynamıyorsa sorumlusu o tencereyi kaynatamayan halk değil, o halkın rızkını üç beş yandaşa peşkeş çeken iktidardır.
Peşkeş çekiyorsunuz. Bıraktığımızda enflasyon yüzde altıydı ve toplam yıllık şey, faiz, toplam faiz harcaması elli milyar Türk lirasıydı. Şimdi yüz seksen milyar Türk lirası yıllık faiz harcıyorsunuz. Tarım küçülürken, sanayi küçülürken, hizmet sektörü küçülürken faizin de içinde olduğu bankacılık sektörü geçen sene yüzde yirmi bir büyüdü. Merkez Bankası Başkanı değiştirdiler. Tam beş yüz yirmi beş milyar Türk lirası beş yüz yirmi beş milyar Türk lirası ek yük bindi bütçeye. Türk lirasının yüzde on değer kaybetmesiyle devletin borçları bir gecede arkadaşlar yüz on beş milyar Türk lirası arttı. Kamu özel işbirliği ortaklıklarındaki yükü yüz otuz beş milyar Türk lirası arttı. Özel sektörün yükü de iki yüz elli milyar Türk lirası arttı. Şimdi bu beş yüz yirmi beş milyar Türk lirası ile neler yapılırdı biliyor musunuz? İşte bu bugün benim önüme çıkıp bizi artık kurtaracak bir yol yok mu? Kiramızı ödeyemiyoruz, doğalgazımızı ödeyemiyoruz diyen her bir esnafa, bir milyon iki yüz bin esnafa beş bin lira aylık verilirdi bir yıl boyunca. Artı güm, yem, gübre ve mazot fiyatlarını yetişemeyen çiftçilere ayda beş bin liradan iki milyon çiftçiye destek verilirdi. İşçilere kısa çalışma ödeneğinden destek verilirdi. on milyon, on üç milyon emekliye ayda bin lira bir yıl boyu destek verilirdi. sekiz o, e, sosyal yardıma muhtaç işsize sekiz bin beş yüz lira verilirdi. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na tekrar tekrar söylüyorum. Geçen sene, beş sene önce tenceresini kaynatanlar bugün niye